Herkese merhabalar. Şok Market'in aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak altı parça oluşan fincan takımı ile başlayacağız. Ürünün fiyatı yetmiş T L. iki adet dolap içi düzenleyici organizerin fiyatı on yedi T L. Farklı renk seçenekleriyle çamaşır sellelerinin fiyatları yirmi T L. Benante'den bambu kesme tahtası da var, bu ürünün fiyatı altmış T L. Hamur porsiyonlayıcı hamur dağıtıcının fiyatı otuz T L. Bambu saplı silikon yumurta fırçasının fiyatı sekiz T L. Şık görünüşe sahip şekerliğin fiyatı on yedi T L. Polo Smart marka farklı desenlerde akıllı tartıların fiyatları yetmiş T L. Paşabahçe'den iki bin C C sürahinin fiyatı on sekiz T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Oldukça şık görünüşe sahip aynalı banyo dolabının fiyatı yüz altmış T L. yirmi altı santim Chef's marka granit efektli krep tavasının fiyatı otuz T L. Glass in Love'dan dört parça oluşan desenli kapaklı baharatlık takımının fiyatı kırk T L. Ahşap tenden peynir sunumluğu da var. Bu ürünün fiyatı otuz beş T L. bin sekiz yüz watt çalışma gücüne sahip Kumtel marka çift taraflı ısıtıcının fiyatı yüz elli dokuz T L. Paşabahçe marka şık görünüşteki dantel çay takımının fiyatı yirmi beş T L. Ayaklı kayık cam sunum tabağının fiyatı otuz T L. Tefal markasına ait yuvarlak şeklinde tart kalıbının fiyatı elli T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımının fiyatı yüz on beş T L. dört parça oluşan reçellik ve sosluk takımının fiyatı on dört elli. üç parça oluşan Lam markasına ait dört yüz seksen C C su bardaklarının fiyatları otuz T L. iki adet geniş dolap içi düzenleyicinin fiyatı on sekiz elli. üç bölmeli taşınabilir beslenme diyet kutusunun fiyatı on altı elli. dört parça oluşan ahşap standlı sosluğun fiyatı yirmi üç T L. Hasır desenli gold peçeteliğin fiyatı on dört elli. Paşabahçe markasına ait altı parça oluşan meşrubat bardağı setinin fiyatı yirmi T L. altı parça oluşan düz çay bardaklarının fiyatları yirmi T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. yirmi sekiz santim ebatındaki döküm granit wok tavanın fiyatı yetmiş T L. Paşabahçe'den altı parça oluşan mini boydaki sosluk çerezliklerin fiyatları kırk T L.
Ayarlanabilir özellikteki ev ve robot süzgecinin fiyatı on T L. Paşabahçe altı parça oluşan Linka bardaklarının fiyatları yirmi üç T L. Paşabahçe üç parça oluşan ölçü bardağı setinin fiyatı on üç T L. Aynalı metal dekoratif damat kahve fincan setinin fiyatı kırk beş T L. on dört santim ebatında altı parça oluşan dikdörtgen şeklinde kayık tabaklarının fiyatları kırk T L. La markasından altı parça oluşan klasik çiçek desenli çay bardağı setinin fiyatı yirmi T L. altı kişilik kahve yanı cam su bardağı setinin fiyatı elli T L. altı kişilik desenli kahve fincan takımının fiyatı ise kırk yedi T L. Farklı desen seçenekleri kare şeklinde saklama kaplarının her birinin adet fiyatı sekiz T L. Paşabahçe'nin altı parça oluşan çay bardaklarının fiyatları on üç T L. Çamaşır yıkama fileleri de var, bu ürünlerin her birinin fiyatı yedi elli. Titiz markasından kareli mopların fiyatları on T L. on adet renkli mini boydaki ahşap mandalların fiyatları yedi T L. on litre iç hacmine sahip farklı renklerde hamur leğenlerinin fiyatları on T L. on dört litre iç hacimde mermer desenli plastik çöp kovasının fiyatı elli T L. Flora pratik çift taraflı gırgırın fiyatı altı T L. Muhafazalı tuvalet fırçalarının fiyatları sekiz elli. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Alüminyum çamaşır askısı çamaşır kurutmalının fiyatı yüz yirmi T L. altı litre iç hacmine sahip çöp kovasının fiyatı otuz T L. Kararma yapmayan çöp kovasının fiyatı altmış T L. Büyük boydaki rattan sepetlerinin adet fiyatları on yedi T L. bin beş yüz C C Paşabahçe Viva kavanozların fiyatları yirmi dört elli. Üçlü set halindeki askılıkların fiyatları yirmi T L. Farklı renk seçenekleri Velsoft ayak paspaslarının adet fiyatları on T L. İkili set halindeki dijital baskılı banyo paspaslarının fiyatları elli T L. elli yetmiş santim ebatında ikili yastık kılıfı setinin fiyatı on beş T L. Dörtlü yüzen kokulu mumların fiyatları on beş T L. dört parça oluşan seramik banyo setinin fiyatı kırk T L. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. üç basamaklı merdiven de var. Bu ürünün fiyatı yüz altmış dokuz T L. Pastel renk ütü masasının fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. İki parça oluşan farklı renklerde banyo havlu takımının fiyatı kırk T L.
Kral Şakir sprey kolonyanın fiyatı sekiz T L. iki adet Paşabahçe marka bölmeli saklama kabı setinin fiyatı on T L. Karaca'dan dört parça oluşan siyah renkte bıçak setinin fiyatı otuz T L. Paşabahçe altı parça oluşan Linka çay bardağı setinin fiyatı yirmi dört elli. Paşabahçe'den altılı set taneki çay bardaklarının fiyatları yirmi beş T L. Paşabahçe üç parça oluşan Arda Türkman ölçü bardağı setinin fiyatı on yedi T L. Bir diğer Paşabahçe markasına ait olan üç katlı kurabiyeliğin fiyatı yirmi T L. dokuz yüz milim siyah renkteki süzgeçli cam demliğin fiyatı otuz T L. İkili set taneki çelik çırpıcı köpürtücü setinin fiyatı on yedi T L. on iki parça oluşan borosilikat bardak takımının fiyatı otuz T L. dört parça oluşan buzdolabı içi düzenleyicinin fiyatı on dokuz elli. iki yüz doksan beş milim iki parça oluşan kupanın fiyatı yirmi altı elli. Mikrodalga gıda koruma kapağının fiyatı yirmi T L. on altıya otuz santim ebatında ayarlanabilir yuvarlak şeklinde pasta kalıbının fiyatı otuz T L. altı parça oluşan briket bardaklarının fiyatları yirmi sekiz T L. on yediye otuz beş santim ebatında ekmek kesme tahtasının fiyatı yirmi T L. Tuz karabiber değirmeni de var bu ürünün fiyatı yirmi iki T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. on iki parça oluşan çay kaşığı setinin fiyatı yirmi iki elli. bin beş yüz milim sürahinin fiyatı on yedi T L. iki parça oluşan çelik çırpıcı köpürtücü setin fiyatı on altı elli. Sinbo markasına ait dört yüz milim French Press'in fiyatı otuz T L. Eğik pasta sıvama spatulasının fiyatı yirmi dört elli. Paşabahçe Arda Türkmen üçlü ölçü bardağı setinin fiyatı on yedi elli. Karaca markasına ait yuvarlak şeklinde metal tepsinin fiyatı yirmi T L. Paşabahçe'den altı parça oluşan Linka çay bardağı setinin fiyatı yirmi beş T L. iki parça oluşan cam kaselerin fiyatları on bir elli. Paçi marka dokuz yüz milim siyah renkte süzgeçli cam demliğin fiyatı otuz T L. Çelik basmalı otomatik çırpıcı aletin fiyatı yirmi üç T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.